Herkese selam, ben mister Tuna. Bugün yeni bir oyun oynuyoruz. Adı Body Parts gibi bir şeydi, adını hatırlamıyorum. Neyse bakarım, videonun açıklamasına yazarım. Parçalarımızı bulacağız. Bakayım benim parçamı biri almış mı? Hadi bıraktım bakayım. Aha benimmiş, tamam anladım. Kız almasın. Tam şuraya çıkalım. Bakayım orada eşya bulursam hemen. Her şey yok. Çekilişlerde dağıtırım. Bu vereyim. Bu ne böyle? Ya adama bak ya. Bu ne böyle? Örümcek mi bu? Allah. Yok, kafayı yiyeceğim. Ya ok tuşlarından kontrol etsem ya. Dönmüyor mouse, dönmüyor diyor. Şarkıyı açasım. Açtım artık. Şarkıyı açmama gerek yok. Kafanızı yormayın. Tüm sesleri kapattım. Bu ne ya? Aa, vallahi bu benim şeyim mi? Benim şey. Lan ne oluyor? Lan! Aa, tüm parçalarımı çekti. Yok lan, çekmemiş. Ya kafam, her şeyim gitti. Bu ne? Hah, eşyalarım. Oy. Oy, eşyalarımı verin. Ya öldürme bir. Hah, kaçıyorum ben. Böyle mi bitireceğiz şimdi? Keltoş olan olduk. Gözlerim şahin gibi şu an. Son eşyayı da alıyorum. Ve bitireceğiz ve adam trolleyeceğiz. Tamam. Yeah. Ve oyunu bitirmeye gidiyoruz şu an. Adam kamera kafası var ya. Bu ne böyle? Ve evet. Kafasız kaldım. Tamam, toplarız ya, sıkıntı yok.
Benim niye kafam böyle şimdi? Neyse adam trolleyeceğiz. Şimdi adam e, bir, birisi eşyasını bırakırken aha. Gözlerim şahin gibi şu an. Kolumu buldum. Yes, işte bu be. Dans yaparız. Neyse. Video bu kadardı. Böyle bitireceğiz videoyu. Nasıl bitireceğizsek. Bu ne böyle ya? Böyle e, vuracağım sana. Neyse abone olmayı unutmayın. Videoyu like atın. yirmi yok ya, yirmi fazla oluyor ama. Videoya yüz izlendi. Abi tsunami gelmesin. Şuraya saklanalım şimdi. Kakadara yürüyoruz. Neyse boş verin şimdi. O zaman abone olmayı unutmayın. Yorumlara Discord sunucu linki bırakıyorum. Gelmeyi unutmayın.